Alioski geldi, konuşabilir.
Gerek yok.
Bugün dördüncü golü atan isim ve az önce bazı rakip oyuncular seyircimizi provoke etti diyen Makedon futbolcu e, sadece iki maçta oynadı ama e, bayağı hani uyum göstermiş gözüküyor. Bakalım neler söyleyecek Alioski.
The victory.
First, before I answer the question, I want uh, to say something important that I think is very important to say. It was some few players uh, in the pitch that uh, provoke our stands, our fans, that uh, for me, in my opinion, this is not professional, this is not uh, fair, and this is out of the football spirit. This is, uh, you can't accept this, this is not right. But, of course, on the end, Fenerbahçe, all together, we are happy that uh, the, the victory stay with us, and uh, we deserve this.
Soruyu cevaplamadan önce birkaç şey söylemek istiyorum ki bu söyleyeceğim şeyler bana göre önemli. Rakip takımdan bazı oyuncular taraftarlarımızı provoke ettiler maç içerisinde. Bence bu profesyonelce bir yaklaşım, bir tavır değil. Futbolun ruhuna da aykırı bir tutum. Bunu kabul edemeyiz asla. Sonuç olarak bugün galibiyetten dolayı mutluyuz. Fazlasıyla e, galibiyeti hak ettiğimizi düşünüyorum.
So now to the question, to the game. Uh, we had the game in control. Uh, we, we, we try to play, we try to fight, but sometimes in, in the football never sure that you have the victory, and uh, that's why we, we get in some difficulties with uh, the two goals that, uh, yeah, it's not easy to control, but uh, big compliment to the team that uh, we stay calm. We didn't lose the, the nerve, we didn't lose the, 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 the game to, to lose it, to, or to draw it. So we show character, and this is very, very important that the team have character, and uh, like this we need to, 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 to fight, to, to play every time. And on the end, we show it, and we deserve this victory because we fight all together.
Maçla ilgili düşüncelerim de şunlar. Maçın tamamı itibariyle açıkçası kontrol bizdeydi. İyi oynadığımızı düşünüyorum. Saha içerisinde iyi savaştığımızı düşünüyorum. Bazen galibiyeti elde ederken zorlu dakikalar, zorlu anlar olabiliyor. Ee, biz de kalemizde iki gol e, gördük ama sonuç olarak sakin kalmayı başardık maç içerisinde. Paniklemedik ve karakter gösterdik hep birlikte. Ee, ve karakterli bir takıma da sahibiz zaten. Böyle düşünüyorum. Aynı şekilde savaşarak, mücadele ederek devam etmemiz gerekiyor. Bugünkü galibiyeti fazlasıyla hak ettik. Çünkü birlikte savaştık saha içerisinde.
Kadıköy'deki ilk maçında harika bir gol atarak başladı
In your first game and you scored wonderful To your career in Fenerbahçe.
Ee, böyle bir başlangıç hayal ediyor muydu?
Were you dreaming to start like this?
Buradaki ilk günleri ve bu maça, bu taraftarın ilgisi hakkında ne söyler?
What would you like to say about the interest and the reaction of the fans?
Of course, it's nice, beautiful goal, but the most important for me was to have the victory. But uh, I hope I can score more, more goals like this. If they're uh, nice or not nice, it's a goal. And uh, but most, of course, I'm very, very happy. My first game to come with these beautiful fans, when I see it, uh, was unbelievable feeling. Uh, so I said before, uh, I had the chance, like we tried to come from a year ago here. We, yeah, it's football, we didn't get it, but when you believe to come in a big club like this, we get it. And for me, it was always a dream to play for the club, to play under these fans, and this is unbelievable. And today I see it again, I can play under these uh, fans. This gives you one more uh, motivation to, yeah, to, to win every game at home. And I hope we do, we're gonna do this together. And the fans are very, very important. And uh, <laughs> they, they give you the love, and uh, I'm happy to give them always something back.
Evet, atmış olduğum gol güzel bir goldü ama bana göre en önemlisi takımın bugün galip gelmesiydi. Umuyorum ki bu şekilde goller atmaya devam ederim. Golün çok iyi olması ya da çok kötü olmasından ziyade takıma gol atarak veya asist e, yaparak, gol atarak katkı sağlamak istiyorum. Sonuçtan dolayı mutluyum. Bugün gerçekten harika bir atmosfer yarattı taraftarlarımız. Açıkçası daha önceki e, cümlelerimde de ifade etmiştim bunu. Ben Fenerbahçe'ye, bu büyük camiaya bir yıl önce gelecektim ama futbolda böyle şeyler olabiliyor. Eğer Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya gelmeyi çok isterseniz bu sonucu, sonucunda gerçekleşir. E, gerçekten taraftarlar için e, ayrı bir parantez açmak lazım. E, gerçekten inanılmazlardı bugün saha içerisinde bizleri oldukça desteklediler. Artı bir motivasyon kattılar. Zaten evimizde bu tip e, taraftar gücüne de her zamanki gibi ihtiyacımız var. Bizler beraber devam edeceğiz. Ben de taraftarları e, göstermiş oldukları e, bağlılıkla, desteklerle ben de onları mutlu etmek istiyorum. Kendi futbolumla ve futbolumuzla. It's very hot, so I think it's enough.
Uh, it's too hot for the cameramans. I think we, we finish, we enjoy the victory, and we go home, no?
Sizler için de aynı şekilde zor. Galibiyeti kutlayalım, keyif alalım ve evimize gidelim.
Thank you very much, guys.
Teşekkürler.
Evet, Alioski güzel bir gol attı. Ee, önemli olan tabii takımın galibiyeti dedi. Ee, taraftar desteğine vurgu yaptı. Mücadele ettiklerini, savaştıklarını söyledi. Bir yandan da hani e, rakip oyuncular içinde e, o bizim de biraz önce vurguladığımız futbolun ruhuna aykırı olduğunu düşünüyorum. Pek centilmence değildi dedi.
Biz ondan evvel söyledik. İşimizi yaptık.
Evet.
Karşıdan görerek. Bak.
Kızıyorlardır bize şimdi.
Abi bize kızmasınlar. Niye kızıyorlar? Bak. Futbolcu bunu görüyor. Şimdi futbolcu ceza vermeye kalkarsa ne olacak? İşte bak şimdi bu onu getirir biliyor musun? Hakem adaleti vermezse bu sefer futbolcu futbolcuya adalet vermiyor. Başımdan geçtiği için söylüyorum hocam. Adam gol attı. Bize küfür etti ana avrat. Hakeme dedim ki bunu atmayacak mısın? Sus seni atarım dedi. O zaman cezasını ben vereceğim dedim. Seni atarım dedi. Cezasını ben verdim. Üç dakika sonra beni attı. E ne yapacağız? Hem de büyük takımda. Büyük takım maçı.
Ee,
E nasıl olacak?
Jesus ne demiş? Büyük ve güzel bir maç oldu. İki iyi takım karşılaştı. Rakibimiz taktiksel olarak iyi bir takım. Bireysel olarak iyi oyuncuları var. Ee, Fenerbahçe bugün kazandı çünkü daha iyi olan taraftı. İki ayda oynadığımız en iyi maçtı. Özellikle bence ilk yarı için söylüyordur bunu. Ee, daha devamı var mı bunun? Geliyormuş devamı da. Ee, evet. Ee, Lemos çok iyi performans sergiledi. Bütün takım iyi performans sergiledi. üç maçta on dört gol attık. on dört mü? Ben mi yanlış saydım ya? Ee, üç Ümraniye maçı. altı dokuz. Tabii dört daha on dört gol. Doğru. on dört gol attık. Önemli olan bu üç maçta on dört gol. Hakikaten ee,
Hocam şu gözüküyor. Ee,
şeyi mi söylüyor acaba ya? Bir dakika. altı dört gol bugün var. on on üç olması lazım herhalde.
ya fark etmez on üç on dört de.
Neyse on üç on dört. Çok gol.
Şu var yani Fener Teknik
Çok gol attı yani. Reklama gidiyor muyuz? Maç gelmiş.
Fener Teknik Direktörü'nün bir şeyler yaptığı
Tabii canım, net.
belli oluyor yavaş yavaş. O önemli.
Hadi gidelim maça. Sonra da değerlendirelim. İşimiz uzun.